Daldalandım da doğruldum. Koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel gördüm de. En son sana vuruldum. En son sana vuruldum.
Öztürk Serengil yapsın. Ay ne olur Öztürk Serengil taklidi yapsın.
Efendim?
Öztürk Serengil taklidi yapsın Beşer.
Tamam, değiştiriyor. Öztürk Serengil yap.
Yavrum, keleş, pepe, yavrum, pi, pepe, keleş alacak buradan besecek, oradan kesecek, yavrum, keleş, keleş, tik tik tak tak tik tik tak tak kumbaraj, yavrum, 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 Eko da veriyorum, eko da veriyorum, yavrum, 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 bam biri bom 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 bom.
Kaç para verdik biz bu salaklara?
Şimdiye kadar 2000 lira.
Oldu, ben kaçtım.
Ay dur be. Hesabı ben ödüyorum. Keyfini çıkar. Al, al be, al, al. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi git ver paralarını.
Ah ya anneciğim ya, bu kadar para vermişken şunlara striptiz şov yaptıraydık ha?
Ayol ben bu parayı onlar striptiz yapmasınlar diye veririm.
Donla striptiz yaptıklarını düşünsene şunların.
Şu hale bak be. Yani soytarı olmak için yaratılmış adam.
Ay yazık ya, ne yapsın?
Daldalandım da doğruldum. Koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel gördüm de.
Ay bir şey söyleyeceğim. Şu Beşer'in krallığına ne diyorsunuz? <laughs> 16. Louis'nin çakması ya, mumyası gibi.
Ay yazık ya, ne yapsın?
Yavrum, keleş, pepe, yavrum, pi, pepe, keleş alacak buradan besecek.
Ay sen de şunları acıyıp durma be. Maymun oldularsa parasıyla oldular.
Ay yazık ya, ne yapsın?
Ay bence bu kendine acıyor ya.
Doğru.
Ay yazık ya, bu da yanlış anladı.
Ne oluyor lan? Bana da mı Lolo?
Aman, ay ben görmesin.
Niye kapattın be?
Aa, ne yapıyorsunuz? Ne seyrediyorsunuz öyle?
Hiç. Biz aynı yöne bakan, farklı şeyler algılayan üç tane zavallı insancığız.
Belli.
Siz ne yaptınız kızım?
Ha, biz mi? Biz ders çalışıyoruz işte ya, klasik.
Sen ne zaman ders çalıştın ki? Klasik olsun.
Ay inanılır gibi değil anne. İlk defa ders çalışan bir arkadaş bulmuş kendisine.
Ay ne sıkıcı. Tamam. Hadi git sen dersini çalış. Bizim işimiz var.
Tamam canım, gidiyorum ben de zaten içecek bir şeyler alacağım.
Hadi aç.
Anne, ay ben yukarı çıksın sonra.
Niye?
E babasını böyle görmesin.
Allah Allah. Sanki ay ben bilmiyor babasının ne soytarı olduğunu.
Hiç.
E bu kadarını tahmin etmiyordur herhalde.
Aç.
Lan Ayben! Hadi ne alacaksın al çık onlara!
Beşer. Beşer. Beşer!
Efendim abi.
Paralar nerede?
Hangi paralar abi?
Beşer, paralar nerede oğlum?
Hangi para abi?
Yavrum benimle alay mı ediyorsun? Hulki'nin verdiği paraları diyorum. Televizyonda para vermediler mi sana?
Hangi Hulki abi?
Oğlum şaklabanlık yaptıran Hulki yok mu? Onu soruyorum sana.
Ha tamam şimdi hatırladım. Para bende abi, güvende.
Ver ver ver.
Yok abi vermeyeyim ben Allah aşkına.
Yavrum versene, ihtiyacım var. Vereceğim ben sana sonra, ver.
Yok abi veremem ben. Kurban olayım sana. Bu paranın bana ihtiyacı var abi. Yalvarıyorum sana. Kurbanın olayım abi. Lütfen ne olursun Aslan abi. Hey abi kurban olayım sana. Aslan abi. Aslan abi. Aslan abi. Ne olursun. Sana yalvarıyorum abi. Sana yalvarıyorum. Tamam abi.
Tamam Beşer'cim, tamam. Ben de sakinleştim. Anlıyorum. Sen şimdi benden biraz uzaklaş kardeşim. Sinirin yatışsın, sonra gelirsin benim hakkımı da verirsin. Yarı yarıya. İkimiz de oynadık çünkü ona göre yani. Benim de hakkım var.
Tamam abi. Sen dükkanı kapatırsın. Ben gidiyorum, işim var.
Lan. Ulan bu kral ayağına iyice gitti ha.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.